Çekiyoruz. Aldığımız maaşlar yetmiyor. Genelde bir markete gittiğimizde çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. Ee, zor. Ee, öyle ki e, aldığımız maaşla elektrik, su e, giderlerini ödedikten sonra bir torunlarımıza harçlık verecek bir paramız dahi kalmıyor. Sosyal hayatımız hiç yok. Biz beklentimiz Sayın Cumhurbaşkanımızdan daha yüksekti. on beş nokta yetmiş değil de daha bir şöyle yüzde otuz falan bir zam verseydi biraz refah payı olurdu. Sağlıklı bir yaşam yaşayabilirdik. Bu görüyoruz ki elektrik, su, doğalgaz faturalarını ancak ödeyebiliyoruz. Bu yaşantımızda ne yapacağımızı da şaşırdık. Ancak çarşıya çıktığımızda bir esnaf arkadaşımız yanında oturarak vakit geçiriyoruz. Veya park, parklara gidiyoruz. Bir simit dahi alıp yiyemiyoruz. Allah'tan çocuklar okudu da kurtuldu. Hepsi bir yerlere geldi, bir şeyler yapıyor. Bir hanım, bir ben geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. Ama sıkıntı çekiyoruz. Büyük sıkıntılar çekiyoruz hem de. Yani diyeceğim şu ki torunlarımızı gördüğümüz zaman çok mahcup oluyoruz. Onlara bir hediye alamıyoruz. Bir sosyal yaşantımız yok. Herhangi bir yerlere gidemiyoruz.
altmış iki. altmış beş yaşına kadar devlette memur olarak çalıştım. otuz iki sene aldığım aylık yirmi milyar. Ev kirasıymış, ötekiymiş, berikiymiş, biz nasıl geçim sağlayalım? Maaşımızda zamlı maaşı almadan her şeye yüzde elli zam geldi. Bunu hiç mi bir denetleyen vatandaşımız yok, devletimiz yok? Vatandaş maaş almadan dünyanın zamını yapıyor. Çocuğum var, eşim var, bekar bir oğlum var. Dışarı yemeğe gidemiyoruz. Dışarıda inanın bir çay içecek durumumuz yok. Bir arkadaş gelir de bir çay ısmarlarım diye arkadaşlardan kaçıyoruz hep.